Viking Rise.
Osko Gaming.
Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, yeni başlayanlar serisine başlıyoruz dostlar. Bu da çekeceğim ilk video olsun. Ee, şöyle ufak bir kaleyi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda C yirmi üçteyiz. Ve yaklaşık iki saate kadar da C yirmi dört için yükseleceğiz dostlar. Şu anda bir tek e, yükselmemiz için şurası kaldı dostlar. Şunu yükseltmemiz gerekiyor kışta. Zaten onu da bas-, başlattı. Şu anda yirmi iki seviye, yirmi üç olmasına e, yaklaşık bir buçuk günlük bir süre falan var. Ama bunu hızlandıracağız. Direkt otomatikmen e, C yirmi dördü başlatacağız. Ama tabii bunun için önceden bir rün taşı falan alıp inşa hızını biraz daha yükseltmemiz gerekiyor. E, dostlar bu videoda kafanızı karıştırmadan direkt size bahsetmek istediğim konu şu: karakter seçimi. Yani kahraman seçimini nasıl yapmanız gerekiyor, bundan size bahsedeceğim. E, bu gerçekten oyunun başlangıcında çok önemli dostlar. Gördüğünüz gibi şu anda benim, yani şu anda turuncu se-, şeyde gözükenler arkadaşlar. Bunlar hepsi efsanevi karakterler oluyor. Yani efsanevi kahramanlar oluyor. Gördüğünüz gibi mor olanlar da şey oluyor, destansı oluyor. Alttaki maviler de normal karakter seçimi oluyor dostlar. Ee, oyuna başlar başlamaz ilk sahip olacağınız karakterlerden biri bu arkadaşlar. Ivor'a sahip olacaksınız. Ee, onun haricinde otomatikmen, e, ilerleyen zamanlarda şuradan mesela, e, Mertlik Salon'dan buradan çağrı yaptığınız zaman, e, gördüğünüz gibi kahraman çağrısı yapabiliyorsunuz. Hatta beş tane yapayım size göstermek için. Bunun için tabi yapabilmeniz için, e, gördüğünüz gibi bu şekilde kahraman çağrısı yapıyorsunuz. Eğer elinizde kahraman mevcutsa otomatikman parçaya bölünüyor ve bunu yetenekleri yükseltmek için ve üst seviye, yani üst, e, kademe yükseltmek için kullanıyorsunuz. Bir altında da zaten gördüğünüz gibi beceri çağrısı var dostlar. Burada da kahramanların kullandığı becerileri kullanabiliyorsunuz. Şöyle bunu da göstereyim hemen size. Gördüğünüz gibi bu şekilde size beceriler de sunuyor. Tabi beceriler yüz parça olması gerekiyor ki bir tane elde edebilirsiniz. Bu şekilde gidiyor dostlar. Ee, dediğim gibi kahramanlar burada. Ee, sahip olduğunuz kahramanlar otomatikman parçaya dönüşüyor. Bakın şurada mesela bir tanesi parçaya dönüştü gördüğünüz gibi. on beş parça. Bunu otomatikman burada yükselttiğiniz zaman karakter becerisini yükseltebiliyorsunuz. Ee, pardon, karakter yeteneğini yükseltebiliyorsunuz. Becerisi öbür şeylerde bu kullanacağımız, size anlatacağım. Ee, bu şekilde gidiyor dostlar. Ee, dediğim gibi seçim çok önemli çünkü başta nasıl gitmek istiyorsanız o şekilde adım atmak zorundasınız. Ivor zaten başkomutan olduğu için dostlar şöyle size hızlı bir şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi kaptan olduğu için, e, bütün hepsiyle uyum sağlayabiliyor. Yani, e, kullanacağı yeteneklerin hepsinde, e, şeyi sağlayabiliyor. Mesela okçulara, e, piyadeye ve mızrakçıya ekstradan katkı sunabiliyor. Onun için kaptan olarak zaten bunu veriyor. İlk başta, e, Yani yapmanız gereken tek şey şu arkadaşlar. Yani para harcamak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? İlk başta bunun kanısına varmak zorundasınız. Eğer derseniz ki orta seviye harcamak istiyorum ya da arada bir harcayacağım falan diyorsanız, istiyorsanız bir tane mor, yanına da bir tane de turuncu şey koyabilirsiniz dostlar. Ekstradan e, karakter koyabilirsiniz. Yani ikisini kombin yaparak da kullanabilirsiniz. Ben şu anda iki tane yürüyüşte, piyadede ve okçuda bunu kullanıyorum bu şekilde. Onu da göstereceğim size. Onun haricinde dediğim gibi dostlar, kaptan olduğu için bütün yürüyüşlerin hepsiyle uyum sağlayabiliyor. Becerileri de yetenekleri de çok üst seviyede oluyor dostlar. Bu şekilde olduğu için rahat kullanabiliyorsunuz. Ee, sol üst tarafta zaten detayın altına tıkladığınız zaman otomatikman burada size gösteriyor dostlar. Mesela okçu kullanmak istediğiniz zaman gördüğünüz gibi e, bu şekilde bir şey sunuyor size, eşleşme sunuyor. Yani bu şekilde bir öneri sunuyor. Ee, işte bu karakter işte bu karakterle bu şekilde daha uyumlu oluyor. Önerilen becerileri de size gösteriyor. Bu becerileri kullanırsanız savaşlarda daha iyi e, sonuç elde edersiniz diye gösteriyor. Gördüğünüz gibi şurada da şu anda piyade var. Zaten bu da piyade arkadaşlar. Hatta size şöyle göstereyim. Direkt üstüne tıklayayım. Gördüğünüz gibi şuraya geldiğim zaman, buraya tıkladığım zaman burada okçu olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu kahraman. Onun haricinde alt kısma geldiğiniz zaman bu kahraman da gördüğünüz gibi burada piyade olarak gözüküyor. Bir altına da geldiğiniz zaman bu arkadaş da mızrakçı olarak gözüküyor gördüğünüz gibi. Dediğim gibi üçüyle de birden uyum sağlayabiliyor. Ee, zaten bu da şey, bu da kaptan olarak gözüküyor dostlar. Gördüğünüz gibi bu da kaptan. Yani bu da bu otomatikman bütün şeylerle uyum sağlayabiliyor yürüyüşlere. Ee, dediğim gibi ilk başta karar vermeniz gereken nokta bu. Nasıl bir yürüyüş yapacaksınız, nasıl bir yürüyüş göndereceksiniz ya da hangi tarz bir ordu e, izinden gideceksiniz. Bunu belirlemeniz gerekiyor. Eğer harcama yapmadan düz oynamak istiyorsanız dediğim gibi buradaki bu şekildeki e, eşleşmeli olan e, şeyleri kullanabilirsiniz dostlar. Ama şöyle bir şey de söylemek istiyorum size. Bu oyun gerçekten çok fazla hediye sunuyor. Yani verdiği ödüller gerçekten çok fazla günlük. Onları da elde ederek rahatlıkla e, bir tane mesela efsanevi karakteri de yükseltebilirsiniz dostlar. O şekilde elde edebilirsiniz. Burada refah şeyi var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani refah V I P olarak geçiyor zaten. Bunu bu şekilde kullandığınız zaman, yani seviyesini yükselttiğiniz zaman gördüğünüz gibi şurada size bazı bonuslar sunuyor. Tabi şey yükseldikçe bonusun miktarı da artıyor ve değişik değişik ekstradan size birlik önerileri, yani birlik becerilerini ekstradan arttırıyorsunuz. Onun haricinde e, tabi şey de sunuyor size günlük mesela bu ödülleri de bedava veriyor. Mesela biz şu anda on birinci seviyedeyiz. on ikiye geçtiğimiz zaman otomatikman bir kıt, yani biraz daha üstüne çıkıyor. Hediye biraz daha zenginleşiyor. Buradan da gördüğünüz gibi zaten efsanevi şeyi buradan alabiliyorsunuz dostlar, iki tane. Onun haricinde birçok etkinlik geliyor. Oradan da direkt otomatikman elde edebiliyorsunuz. Ee, çizgiyi çizmeniz gerekiyor dostlar. Bakın size şu şekilde göstereyim.
Gerçi burada biraz kafa karışıklığı yaratacak sizde. Aslında öyle değil çünkü niye ben böyle yaptım? Şu anda bir savunma dizilişini bir tık değiştirdim dostlar. O şekilde daha farklı olsun diye. Bakın mesela ben burada gördüğünüz gibi bu şekilde kullandım. Okçu üzerine şu anda bunu yaptım mesela. <clears throat> Şurada gördüğünüz gibi e, bu şekilde değiştirdim. Bir tane efsanevi yanına bir tane destansı koydum, mızrakçı yaptım. Onun haricinde bakın şurada bir tane daha var. Mesela şu da ikisi de normalde efsanevi ama birinin seviyesi düşük, birinin seviyesi yüksek. O yüzden bunu bu şekilde kombin yaptım. Dediğim gibi şu anda arena modu burası dostlar. Savunma dizilişini bu şekilde yaptım. Çünkü değişik değişik savunma dizilişi tarzı kullanıyorum ki hangisine daha iyi sonuç alacaksam sürekli onu kullanacağım. Ee, şurada göstermek istediğim nokta bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, Çeçiya zaten şey üzerindeydi. Hani piyade üzerindeydi gördüğünüz gibi. Zaten Gregory de zaten piyade üzerine. Bir destansı gördüğünüz gibi bir de efsanevi karakteri bu şekilde kullanıp yükseltebilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız sizin için daha iyi olur. Aslında ben şöyle kullanıyorum dostlar. Bir tane okçuları bakın size şu şekilde göstereyim. Okçuları ben şunu kullanıyorum. Okçu olarak normalde. Yani okçu yürüyüşü olarak şu andaki savunma, yani o arena modunun haricinde onu kullanıyorum ve onun yanına da şunu Olena'yı kullanıyorum arkadaşlar. Bu ikisini okçu olarak yükseltiyorum. Çünkü dediğim gibi zaten üç farklı yürüyüş gönderiyorsunuz. Yani gönderebiliyorsunuz. Tabii şeyi hiçbir şekilde saymıyorum ben, taşıyıcı. Bu sadece toplama yapmak için kullandığınız bir yürüyüş, yani bir asker tipi. Diğerlerine bunun haricinde zaten otomatikman piyade var. Ee, şöyle göstereyim hatta size. Gördüğünüz gibi burada piyade var dostlar. Şu anda T beş basıyoruz zaten. T altı için yavaş yavaş yükselmeye devam ediyoruz. Piyade var. Ee, onun haricinde mızrakçı var dostlar. Gördüğünüz gibi. Onun haricinde bir de okçu var burada. Ee, üç farklı yürüyüş şu anda yapıyorum, yükseltiyorum. Ee, ama hepsi için şey değil tabii. Şu anda benim ana yürüyüşüm zaten mızrakçı üzerine dostlar. Şu en üstteki altmış seviyedeki olan bu iki karakteri kullanıyorum zaten. Onun haricinde okçu olarak dediğim gibi bunu, bunun yanına da bir tane de e, şeyi kullanıyorum. Şunu kullanıyorum. Bu şekilde. E, piyade olarak da dediğim gibi şunu kullanıyorum. Grego'yu. Onun yanına da otomatikmen şu şeyi kullanıyorum. Çeçiya'yı kullanıyorum. Çeçiya mıdır artık ismi neyse, tuhaf bir ismi var, onu kullanıyorum. Bu şekilde şu anda geliştiriyorum. Ve dediğim gibi zaten şu anda biz S birdeyiz dostlar. S iki S üç geldiği zaman fazla farklı karakterler de gelecek zaten. O yüzden e, sırf buraya abanmanın bir anlamı da yok. Şu anda burada yapacağımızın en iyisini yaptık zaten. S ikide S üçte bakalım ne tür karakterler gelecek, ne tür güçlere sahip, ona göre yapacağız. Ee, burada çok önemli olan noktalardan biri de şu dostlar. Mesela dediğim gibi hangi yürüyüşü seçiyorsanız ona çok dikkat ediyorsunuz. Seçtikten sonra mesela şurada size karakter önerileri sunuyor ya. Bu karakter önerilerini burada kullanmak zorunda değilsiniz. Bunun haricinde başka karakter e, önerileri de kullanabilirsiniz. Ama tabii beceriler de çok önemli burada. Dediğim gibi becerileri de kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela atıyorum size bu ikisini sunuyor. Bu ikisinden daha iyi sonuç veren becerileri de kullanabilirsiniz. Bunlar da çok önemli. Ee, şu iki beceri zaten baştaki iki beceri, bu ikisi gördüğünüz gibi bunlar e, pasif beceri olarak geliyor. Yani otomatikmen size e, karakter verildiği zaman geliyor. Hatta size şöyle göstereyim.
Şuradan. Gördüğünüz gibi şu ikisi iki beceri zaten otomatikman pasif beceri olarak geliyor. Aktif becerileri yapabilmeniz için şu seviyesini yükseltmeniz gerekiyor. yirmi ve kırk seviye çıkmanız lazım şu ikisini alabilmeniz için, açabilmeniz için. En sondakini açabilmeniz için de zaten arkadaşlar şöyle bir şey gerekiyor. Bütün şu gördüğünüz e, becerilerin hepsi max seviyede olması gerekiyor. Ve karakterin yıldız seviyesi de otomatikman altı seviye olması gerekiyor ki en sondaki beceriyi de aktif edebilirsiniz. E, beceriyi dediğim gibi direkt sahip olduğunuz zaman hemen patır patır yükseltmeyin. O yüzden biraz mantıklı gitmenizde fayda var. E, becerilere nereden bakabiliriz diyorsanız bakın şu an sağ alt tarafta tıkladığınız zaman şu anda benim gördüğünüz gibi sahip olduğum becerilerin hepsi burada. Ha, şöyle bir şey de göstereyim size mesela. Şurada detaya tıkladığınız zaman otomatik mesela üst köşede önerilen var. Önerilene tıkladığınız zaman bu beceriyi en iyi hangi karakterlerde kullanabiliyorsanız size bunu zaten öneriyor burada. Önerilen kahramanlar olarak. Buradan da otomatikman bakabilirsiniz. Yani kullanacağınız kahramana uyuyor mu uymuyor mu diye bu beceri diye e, buradan test edebilirsiniz dostlar. Gördüğünüz gibi her beceri farklı farklı karakterlerde uyum sağlayabiliyor. Ben şöyle bir şeye de şahit oldum. Mesela uyum sağlamayan karakterlerde kullandıklarını gördüm ben. Etki gösteriyor mudur? Büyük ihtimal gösteriyordur diye düşünüyorum. Ama bana göre, yani bana sorarsanız burada önerilen karakterlerin dışında kullanıldığı zaman belki çok üst seviyede bir etki göstereceğini de sanmıyorum. Çünkü önerilen karakter dışına çıktığı zaman o beceri e, yani çok aktif bir beceri olacağını düşünmüyorum. Öyle olacağını sanmıyorum. Dediğim gibi şurada da zaten gördüğünüz gibi sınıf sınıf ayrılıyor. Ee, şöyle gördüğünüz gibi turuncular zaten efsanevi oluyor. Onun haricinde alttakiler destansı oluyor. Onun haricinde diğerleri de zaten otomatikman normal olarak bu şekilde gidiyor dostlar. Tabi burada da bizim sahip olmadığımız beceriler de var şu anda gördüğünüz gibi. Bunlar da zaman içinde umarım sahip oluruz. Bunların kilidini de zaman içinde açarız. E, dediğim gibi direkt patır patır yükseltmeyin dostlar. Yükseltmek istediğiniz ilk iki pasif beceri yükseltebilirsiniz, şu ikisini. Mesela bu ikisini direkt max seviyeye çıkartabilirsiniz. Onun haricinde diğer sahip olduğunuz en iyisi neyse onu maksimum seviyeye çekmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Bunun için de tabi zaman içinde videolar çekip paylaşacağım. Ee, onun haricinde zaten ekipmanları gördüğünüz gibi var arkadaşlar. Burada da ekipmanla yapabiliyorsunuz. Ee, yürüyüşe göre ekipmanı da seçebiliyorsunuz. Hani mızrakların mesela özelliğini arttırabilmek için, mızrak yürüyüşünün özelliğini arttırabilmek için ona uygun ekipmanları da bu şekilde elde edebiliyoruz. Bunun için tabi demircimiz var burada dostlar. Şöyle göstereyim. Şurada demircimiz var. Size günlük beş tane canavar hakkı sunuyor. beş canavar hakkını bitirdikten sonra otomatikman parayla da burada istiyorsanız paket alabiliyorsunuz. Ee, şu sağ köşe, yani sağdaki ambleme tıkladığınız zaman butona, ikona, bu şekilde sahip olduğunuz bütün ekipmanları size gösteriyor. Mesela birini üst seviyeye çıkartabildiğiniz, hani acaba bunu ne zaman üst seviyeye çıkartırım ya da üst seviyeye şu anda çıkartabiliyor muyum diye düşünüyorsanız direkt buraya tıkladığınız zaman zaten yükseltme işareti size gösteriyor dostlar. Gördüğünüz gibi bu ekipmanı mesela istersek şu anda e, yeşilden maviye direkt yükseltebiliyoruz. Hızlı oluştur dediğiniz zaman otomatikman bu şekilde de çıkartabiliyorsunuz dostlar bunu. Ama dediğim gibi benim için şu anda önemli olan zaten e, bazı önceliklerim var. Onlara ilk başta öncelik tanıyorum. Onları yaptıktan sonra alttaki e, Diğer alt yürüyüşleri de yükseltmek ve onları da daha güçlendirmek için gideceğiz zaten. Ama adım adım gitmemiz gerekiyor. Çünkü e, dediğim gibi bizim için önemli olan ana yürüyüşte şu anda şunların hepsini e, turuncu ya da mor en azından seviyeye çıkartmak olacak. Gördüğünüz gibi burada sadece bir tane mavi kaldı ekipman olarak ama burada şu anda üç tane maviye birden sahibiz. En azından buraları mor seviyeye çıkarttıktan sonra diğer ekipmanları biraz daha geliştirebiliriz. E, tabii şurada bu demek olmuyor ki şu mızrakçı mesela şu anda e, mesela piyade için kullandığınız ekipmanlarda farklı parçalar sizden istiyor. Ondan sonra okçular için kullandığınızda da farklı parçalar istiyor. Ama tabii onun içinde ne oluyor? E, şöyle bir şey gerekiyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi parçalar farklı. Hatta size şöyle göstereyim. Burada girdiğiniz zaman mesela ilk baştakine tıkladığınız zaman otomatikman burada size hangisini şey yapabileceğinizi gösteriyor. Özellik olarak da yazıyor. Mesela kuşanma seviyesi kırk beş yazıyor. Bu ekipmanı kuşanabilmeniz için karakterinizin seviyesi, yani kahramanın seviyesi kırk beş olması gerekiyor. Tabi daha düşük seviyedeki ekipmanlar da var. Bu şekilde gidiyor. Mesela bakın ayı burada gördüğünüz gibi burada kurt diye değişiyor. Ondan sonra öbür tarafta da şey diye böyle sürekli değişik değişik şeyler oluyor. Hani e, hepsi tek malzeme değil, farklı farklı malzemeler kullanıyor. O yüzden dediğim gibi bir tane mızrakçıyı max seviye çekmek, bir tane okçuyu max seviye çekmek, bir tane piyadeyi max seviye çekmek sizin için en iyi sonucu verecektir. O yüzden şu anda arena modunda beş yürüyüş var. beş yürüyüşünden zaten e, ortalama şu anda kaç tane? iki tane okçu var. Bir tane piyade, iki tane mızrakçı var. Yani böyle olduğu zaman otomatikman yürüyüşleri bölündüğü zaman hepsini yapmaya denerseniz çok iyi sonuç elde etmezsiniz. Çünkü dediğim gibi arena modu zaten haftalık bir mod. Haftalık bir modda zaten haftalık sıralamaya girdiğiniz zaman şu anda gördüğünüz gibi ilk ondayız dostlar. Ee, sıralamaya girip sadece sıralamadan puan almanız, işte oradan da e, ödül almanız yetiyor zaten. Her saldırı başına da size puan veriyor. Puanı da zaten burada dükkanda kullanabiliyorsunuz. Buradan e, özellikleri satın alabiliyorsunuz bu şekilde dostlar. O yüzden dediğim gibi bizim için önemli olan burası değil. K V K gelecek arkadaşlar. Taç savaşları falan olacak yakında. Onlarla ilgili çok efsane videolar da gelecek. Umarım yapabileceğiz. O videoları da çekip paylaşacağız zaman buldukça. O zaman her şey daha farklı olacak. Ama dediğim gibi şu andaki tek maksadımız üç tane yürüyüşü max seviyeye çıkartmak olacak. Çünkü ekipmanın yanında bir de binekler de var dostlar. Binekleri de size göstereyim. Şu şekilde mesela burada sahip olduğumuz binekler var. Gördüğünüz gibi yine burası da sınıf sınıfa ayrılıyor. Efsanevi, destansı ve normal binek olarak gidiyor. Ee, bineğe sahip olduktan sonra bineğin seviyesini yükselttiğiniz zaman arkadaşlar kabiliyet yeteneğini yükselttirmek için mesela şurada kuyruğa ekstradan şey takıyorsunuz. Bu şekilde göstereyim mesela. Şunu değiştirebiliyorsunuz. İşte şu sırt kısmını değiştirebiliyorsunuz. Bir de şu kafa kısmını da değiştirebiliyorsunuz. Ee, bunun her biri farklı bir özellik sunuyor. Mesela şu anda gördüğünüz gibi kuyruk kısmı mızrakların saldırı artışını arttırma, e, savunma artışını arttırma bel kısmı oluyor. Kafa kısmında gördüğünüz gibi yine savunma artışını arttırma oluyor. Tabi onun haricinde zaten ana karakteri yükselttiğiniz zaman otomatikman bu da savunma artışını arttırıyor zaten. Yürüyüş hızı ve savunma, şöyle zaten sağ taraftakini görüyorsunuz oranları dostlar. Yürüyüş hızını ve e, savunma artışını zaten bir miktar arttırıyor.
Dediğim gibi alttaki diğer parçaları da takarak bu şekilde bu oranları üste, üste çıkartabiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir tane şu anda benim sahip olduğum mızrakçılar için kullandığım bir tane şu var arkadaşlar. Ee, bir de şu var üst seviyede olan. Bunu ana yürüyüşlerde kullanıyorum dediğim gibi. Onun haricinde bir tane daha var. Bunu daha yükseltmedim. Ee, gördüğünüz gibi bu da turun şey, e, efsanevi dostlar. Bunu daha yükseltmedim. Bunu da zaman içinde yükselteceğim. Sonra ne yapacağım? Yükselttiğim şeyleri tabi arasında değişiklik yapacağım. Kullandığım karakterlere göre de değiştireceğim mesela. Onu zaman içinde olacak zaten tabi. Onun için biraz daha zaman gerektiriyor. E dediğim gibi boş, dostlar bu şekilde her binek de fazla farklı oran sunuyor. Mesela gördüğünüz gibi şurada alev şeytanı zaten sağ üst, üst köşede zaten yazıyor. Bineğin mesela bu ışık, bu gördüğünüz gibi alev. Alev okçulara yönelik oluyor. Işık da mesela e, şeye yönelik oluyor. Mızrakçılara yönelik. Onun haricinde bir de orman var mesela. Ormanda otomatikman piyadeye yönelik oluyor. Dediğim gibi piyade savunma, saldırı, sağlık artışlarını falan e, bütün her farklı yürüyüşler için buradan direkt otomatikman yükseltebiliyorsunuz dostlar. Bu şekilde dediğim gibi dikkat etmeniz gereken ilk nokta o. Yapmanız gereken. Bakın burada mesela günde ücretsiz bazı çağırmalar da elde edebiliyorsunuz. Tabii bunun için mertlik salonu yükseltmek gerekiyor. Yükselttiğiniz zaman şu oluyor. Gördüğünüz gibi kahraman deneyimini yükseltmek için bu geldi. Bir tane de beceri çağıralım. Belki videonun şeyine bir tane güzel beceri verir. Yok. Bir şey çıkmadı. <laughs> Ee, aa, şey çağıralım dur. Şimdi bin, bin tane şeyi doldurduktan sonra bir tane bakalım ne verdi. Güzel bir şey olsun. Aa, diriliş yüzde yüz verdi. Bak bu güzel oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Şu anda yüz parçayı elde ettik dostlar burada. Burada ne yapacağız? Bu bende olduğu için bu yetenek. Bunu evrimleştirmek için kullanabiliriz. Ee, dediğim gibi enerji çağırmanın üstüne gördüğünüz gibi bin yazıyor dostlar. Her çağırmada size farklı yirmi beş yirmi beş puan sunuyor. bine geldikten sonra size ücretsiz bir tane beceri, tam beceri çağırma şeyi de sunuyor. Enerji çağırma gördüğünüz gibi bu şekilde hem karakter için hem de e, beceri için bunu kullanabiliyorsunuz. Bakalım hemen buraya giriyoruz. Zaten burada gördüğünüz gibi diriliş buraya geldi dostlar. Şu anda detaylar diyoruz. Gördüğünüz gibi yüz kırk beş parça şu anda elimizde var. Evrimleştirmek için de yüz parça gerekiyor. Ne yapıyoruz? Let's go diyoruz ve evrimleştirip beş yıldıza yükseltiyoruz dostlar. Çünkü şöyle de göstereyim size. E, detaylara tıkladıktan sonra burada mesela yıldız seviyeni arttırdığınız zaman ya da şeyin seviyesini arttırdığınız zaman otomatikman bakın şu anda altı seviye. Bunu on seviye yaparsak ve altı yıldız yaparsak oranları e, mesela yedi buçukluk karşısında gördüğünüz gibi yüzde onluk bir orana çıkıyor. Bu şekilde yükselttiğini görebiliyorsunuz dostlar. Böyle oluyor. Yani ne kadar evrimleştirir yukarı çıkartırsanız yıldız sayısını ve seviyesini de ne kadar yükseltirseniz becerinin e, oranları o kadar fazla artıyor. Bu şekilde oluyor.
Ee, dediğim gibi bu ilk başlayanlar için videomuz böyle olsun dostlar. Kahraman seçimine çok dikkat edin. Dediğim gibi hani bir okçu yapayım bir şey yapayım gitmeyin. O şekilde gitmeyin. Özellikle harcama yapmıyorsanız. Çünkü e, yükseltmek için de bayağı bir şey kullanmanız gerekiyor dostlar. E, X P kullanmanız gerekiyor. Bunun için direkt yani birden fazla karakteri alıp yükseltmeye başlamayın. Hangi karakteri istiyorsanız ona sahip olduktan sonra direkt otomatikman onu yükseltmeye başlayın. Çünkü bu çok önemli. Yükselttiğiniz zaman yürüyüş kapasiteniz artıyor. Arttığı zaman e, yüksek seviyedeki canavarları da rahat bir şekilde öldürebiliyorsunuz dostlar. E, videoyu burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi yeni başlayanlar serisine başlıyoruz dostlar. Yavaş yavaş gideceğiz adım adım. Yeni videolar da gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.